Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi hisseyi inceleyeceğiz? Alarko Holding'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Biz bu analizi neden yapıyoruz? Yeni bir bilanço açıklanmış. Biz de en kısa sürede analizini yapıyoruz arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğenirseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız ve açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen analizimize geçelim. 5 çeyreklik tabloda baktığımızda satışlar %32 düşmüş, brüt kar %59, esas faaliyet karı %33 artmış, FAVÖK %96 düşmüş. FAVÖK çok fazla bir düşüş. Net dönem karda %60 düşmüş. Şirketin son bir yılı özet gelir tablosu açısından çok da pozitif göremedim maalesef. Çeyreklik satışlar 7.2 milyara civarından 2.2 milyara. Çeyreklik FAVÖK 401 milyon civarından eksi 322 milyona. Çeyreklik net kar 9.2 milyardan yaklaşık eksi 2.2 milyarlara kadar düşmüş. 10 çeyreklikte baktığımızda 10 çeyreklik de çok pozitif gözükmüyor maalesef ki. Dönem varlıklar %21 arttırmış tek çeyrekte, duran varlıklar %80, finansal borçlar %47 arttırılmış. Net borç eksilerde, öz kaynaklar %75 arttırılmış. Öz kaynak dağılımımız %74 öz kaynağımız var. Kısa vadeli yükümlülüklerimiz %22, uzun vadeli yükümlülüklerimiz %4. Ya güzel bu arada, bu tablo gerçekten güzel. FK 7.83, PD 1.26 hoş gözüküyor gibi arkadaşlar şimdilik. FKP'de tabi rakiplerine bakmamız lazım. Fiil dolaşım oranı 33.62. Ödenmiş sermaye 435 milyon, çok abartıydı. Ortalama bir ödenmiş sermaye, piyasa değeri 51 milyar, büyük bir şirket diyebiliriz. Cari oranına baktığımızda 1.19 cari oranı, brüt kar marjında düşüş, FAVÖK net kar marjı, öz kaynak karında düşüş var. Cari oran kötü mü? Değil. Ama iyi mi? İyi de değil. Ortalamanın biraz üstü diyebilirim cari orana. Birin üstü güzeldir ama bir buçuk üstü her zaman mükemmeldir dediğim yani bir felsefe var zaten. Çoğu yatırımcı bunu kabul ediyor. O yüzden arkadaşlar fena olmayan bir durum var. 2023'te 4 tane temettü vermişler ama çok düşük temettüler. Takas analize baktığımızda arkadaşlar iş yatırım, yatırım fonları, Citibank 6 aylıkta toplamışlar. Yatırım fonları haftalıkta 20 milyon lot toplamış. Baya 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 fazla. Onun dışında arkadaşlar baktığımızda burada aylık yabancı takas değişimine, yabancı takas değişiminde arkadaşlar Şubat ayında yabancı toplamış, Ocak'ta toplamış, Mart'ta satış var ama şurada topladığı satışın çok daha üstünde. Totalde son dönemlerde en azından Eylül'den bu yana arkadaşlar yabancı yatırımcı ne kadar topluyorsa çok daha az miktarını satış olarak geri döndürmüş gibi gözüküyor. Fon pozisyonlara baktığımızda baya baya bir fon içerisinde var. Bu baya pozitif bir durumdur. Kardeşim sen niye pozitif diyorsun böyle bir duruma? Arkadaşım fon yani tonla içinde para olan şeyler bunlar. Yatırım araçları. Bunların zaten %1'iyle dahi alsa aslında çok büyük bir hisse alımı olabiliyor arkadaşlar. Geri alımlara baktığımızda 17 Nisan 2023'te almışlar. Geri alımlarını bitirmişler. Açıklamışlar, bitirmişler. Yani daha ne yapsınlar? Herifler yapması gerekeni yapmışlar. Gelir tablosuna baktığımızda satış gelirleri 12.2 milyardan 8.2 milyara ve satışların çok büyük bir kısmı yurt dışına, mükemmel bir durum. Ama bir düşüş olması hoş değil. Ya bu negatif de olsa yurt dışına bu kadar satış yapması gerçekten hoş bir durum. Dönen varlıklar 14.7 milyardan 15.7 milyara en azından artmış, kötü özet gelir tablosu olmasına rağmen. Duran varlıklar 37 milyardan 43 milyara, bu da artmış en azından. Toplam varlıklar 51 milyardan 59 milyara artış var. Kısa vadeli yükümlülüklerde 12.3 milyardan 13.1 milyara çok minimal bir artış. Doların ise kat kat altında. Uzun vadeli yükümlülükler 1.8 milyardan 2.2 milyara, bu da doların altında kalmış. Doların altında kalması bizim için pozitiftir. Öz kaynaklarımız 37.6 milyardan 43.9 milyara artış var ama yetersiz artış biliyorsunuz. Toplam kaynaklar 51.8 milyardan 59.3 milyara, yine artış olmasa rağmen öyle çok da beğendiğimiz tarzda bir artış değil arkadaşlar maalesef ki. Rakip analizi holding'ten bakalım arkadaşlar burada. Piyasa değeri en yükseği alalım. ALORKO arkadaşlar. Şurada 7.83 1.26 ortalamanın altında. Enerji üretimine baktığımızda enerji üretiminde ortalamasının altında. Dersen ortalamanın altında olması neye yarıyor? Neye yarıyor arkadaşlar? Yatırımcının gözünde her zaman pozitif bir durumdur. Neden? Şimdi düşün. Sen bir hissen var. Ya iki şirket var, aynı şeyi üretiyorlar. Aynı işi yapıyorlar. Biri kendine 10 FK'dan, yani mesela 100 milyon kar edip 1 milyardan fiyatlamış. Aynı işi aynı teknoloji üretiyor. Yani hiçbir değişiklik yok. Misal veriyorum. Diğer şirket kendini 10 milyar liradan değerliyor. 100 milyon lira kar etmiş. 100 FK. Bu ne demek dostum? Aynı iş yapıyor. Aynı karı yapıyor. Biri nedense yani birine 10 ekmek parası biçmişler. Tabii o 10 ekmek parası biçmiş şey yarın bir gün dersin ben 20 ekmek parası içmek istiyorum. 30 ekmek parası biçmek istiyorum. Bu tarz yatırımcı psikolojisi oluştuğunda bazen bilançoların bile etkisi olmayabiliyor arkadaşlar o tarz durumlara. Karnemize baktığımızda büyüme 6 üzerinden 0, karlılık 6 üzerinden 0, borçluk 6 üzerinden 4. Karne güzel değil, kötü kalmış, bayağı kötü kalmış ise. Karnesi de kötü. Rasyonel tablosuna baktığımızda 1.5'un üstünü hiç geçememiş son zamanlarda en azından. Bilanço anlamında şirket ortalamanın altında kaldığını maalesef ki söylemem lazım. Dönen duran varlıkları öyle abartı güzel değil.
Satışlar falan, satış net dönem karı, satışlar. En azından misal veriyorum, net dönem karının arttığı durumlarda şirketin satışlarını arttırabilen bazı şirketler oluyor. O bana daha çok pozitif geliyor. Neden geliyor? Bu adam yine iş yapmış ama karlılığı düşmüş, bir şey yapmış. Belki gelecek sene, gelecek bilançolarda belki onları toplama ihtimali olabilir diye hayal kurarsın. Ama satışların bu kadar düşmesi ve net dönem karının düşmesi gerçekten birazcık negatif olan durumlardan biri. Şirketin hisse grafiği bir yılda %80 kazandırmış. Dolar üstü bir getiriyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Doların üstünde kazanmak her zaman bizim için pozitiftir. Hiç yoktan iyi. Çok öyle abartı artmış. 5 yılda %4381 efsane bir artış. 5 yılda dolar ne kadar artmış? Doların baya baya üstünde. Doların neredeyse yani 9 katından fazla belki de üstünde fiyatladığını görüyoruz. Gerçekten güzel fiyatlamış. Grafiğine baktığımızda güzel bir artış yaşıyor. Sonra güzel bir düzeltme yiyor şirketimiz. Ve uzun sürelerde yaptığı görüyoruz. 126 civarı bir şey geri çekilme yapmış misal. Şu an buraya geldi. Buradan da nereye çıkmış? %15. Az bir daha düzeltme yeme ihtimali tehlikesi olduğunu belirteyim. Ve şunu da belirteyim. Anlattıklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Şirketin hisse grafiğini beğendim. Neden beğendim? Güzel düzeltme yiyor. Öyle abartı şekilde uçup kaçan bir hareket şu ana kadar göremedim. En azından son zamanlarda. Uçan kaçan hisseleri biliyorsunuz ki ya birazcık dikkatli yaklaştığım durumlardan biridir. Grafik anlamında ortalamanın üstünde güzel bir grafiğe sahip. Bilanço anlamında son yılı çok da pozitif geçmemiş arkadaşlar. Bana kalırsa tabii kendi analizinize kalırsa. Uzun vadede yatırımcısı dolar bazlı kazandırmış son 5 senede. Tebrik edilesi bir durum. Arkadaşlar tekrar belirteyim, anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğer kendinizi beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.